Çok yorgunum. Yani öyle evliliğin yorgunluğu falan değil. Sevilmeyi yanlış öğrenmenin yorgunluğu. Yani severken acı çektiğim birinin yanında.
Ne bir kere dostum dediysen onu bir kalemde silemezsin.
Evrenin dönmesi bazı şeyleri değiştirecek. Kısa süreliğine de olsa giden Evren, geri dönmesi ve kafasında bazı şeylerin şekil alması ise onun güzel yol almasına sebep olacak. Hal böyleyken Bahar da Evren'le ilgili bazı düşüncelerini değiştirmiş olacak. Sürekli bir evlilikle şekillenen sonun hüsranla bitmesi ve bu olaylarda en çok etkilenen Evren'in artık kendi kararlarını keskin vermesinden sonra Bahar düşüncelerini değiştirecek ve emin adımlar ilerlemeye başlayacak. Hal böyleyken dizide heyecan artarken bu sefer Timur'un yaşattıracağı büyük şoklar yeni bölümde yaşanacak. Rengin ise Timur arasındaki bir gerginliği yeni bölümde izlemiş olacağız. Şimdi sizler de dizimiz final olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.